Ben dışarı çıkıyorum. Kapı pencereyi kapat. Bu arada ona bir şeyler yiyecek mi bir sor. Bunu senden rica etmiyorum çünkü ona hizmet etmenin senin görevin olduğunu düşünüyorum. Aranızdaki mesafenin bir an önce kapanmasını istiyorum. Birbirinizle konuşup anlaşmaya çalışın. Burada beraber yaşayacaksınız.
Baba, hatırlıyor musun Şakila ile görüşmemi istememiştin. Bana büyük yengesinin ilişkilerinin iyi olmadığını söylemiştin. Bu arkadaşlığın mahalleyi etkileyeceğini söylemiştin. Demek istediğim kızının öyle insanlarla görüşmesini istemedin. Şimdi benden onun gibi biriyle anlaşmamı nasıl isteyebiliyorsun baba? Yani onunla kaynaşırsam bu durum kızını etkilemez mi?
Rakshi?
Feyzullah amca, hemen dışarı çık.
Babam evde değil. Başka zaman gelirsiniz.
Motoru dışarıda duruyor. Ona evde saklanmasının hiçbir şeyi çözemeyeceğini söyle. Söyle ona dışarı çıkıp hepimizle konuşsun.
Ekrem abi, onunla bizzat ben ilgileneceğim. Çık, çık dışarı, dışarı hadi.
Hadi, Çık, çık dışarı.
Çabuk, çabuk çık dışarı.
Dışarı çık kapıyı. Çıkarın şunu.
Çık dışarı.
Feyzullah amca. hemen dışarı çık.
Çık dışarı.
Kim o?
Hadi Dışarı çık.
Çıksın.
Feyzullah amca.
Dışarı
Mahalleden komşular.
Sana diyorum çık dışarı.
Dışarı çıkın. Konuşmamız
Sen git, ben konuşurum.
Saklanma, Çık dışarı.
Feyzullah amca.
Kapının önünde ne bağırıyorsunuz? Feyzullah şu anda evde değil. Neden bunu anlamak istemiyorsunuz? Sizin sorununuz ne böyle?
Bizim sorunumuz sensin hanımefendi. Onun evde olup olmaması umurumuzda değil. Çünkü bizim asıl sorunumuz senin bu evde olman.
Öyle mi? Benim yerime bu evde ailenizden birinin olmasını mı isterdiniz acaba?
Saçma sapan konuşma.
O zaman ne diye Feyzullah'la evlenen sanki kızınız ya da kız kardeşinizmiş gibi acı çekiyorsunuz karşımda?
Estağfurullah.
Ah!
Neden ağlıyorsun? Sakın üzülme. Hiçbir şey olmayacak. Hemen Feyzullah'ı arayacağım.
Feyzullah amca, şimdi adam gibi karşımıza çık ve bunun hesabını ver. Konuşmaya neden karını gönderiyorsun?
Abi, polisle başınız derde girecek. Bakın, şu anda bir şey yapmanıza gerek yok. Bak abi, amcam geldiği zaman onunla konuşuruz.
Amcam evin içinde saklanıyor.
Abi, arka taraftan girip Feyzullah amcamı dışarı çıkaracağım. Bak, onu çıkmaya ikna etmek için elimden geleni yapacağım. Ama sakın o zamana kadar bir şey yapmayın. Ekrem abi, olay büyümesin. Dışarı çıkın!
Taşlayın!
Dışarı çıkın!
Vazgeçmek yok. Herkes taş alsın hadi. Taşlayın, taşlayın.
Ekrem! İnayet! Ne yaptığınızı sanıyorsunuz ha? Demek hepiniz burada toplanmış evimi taşlıyorsunuz. Sizde hiç utanma kalmadı mı?
Bunu evlenmeden önce düşünmen gerekirdi.
Peki sen onunla evlenirken utanmadın mı?
Bu benim aile meselem. Ama siz buraya gelmiş evimi taşlıyorsunuz. Ne yapmak istiyorsunuz? Kapıyı kırıp evime zorla mı gireceksiniz ha? Evin içindeki kadınlara taş atıp onları taciz ediyorsunuz. Ne demek oluyor bu?
Önce senin karın bizi taciz etti. Karşımıza çıkan kadının hak ettiğini görseydik ona saygı gösterirdik.
Yeter, kapat çeneni. Kimse benim aile işlerime karışamaz. Hemen polisi arayacağım. Evimi taşladınız. Ailemi taciz ettiniz. Böyle bir şeye asla izin vermem.
Dinle. Lütfen buradan git. Babam polisi ararsa sen de tutuklanırsın. Git hadi.
तेरे संग गुजरे मेरे जो लम्हे, तुमसे वो मांगू। मैं तलबगार हूँ तुमसे थोड़ी मोहलत मांगू। तू वही मैं वही है मगर बेबसी, जिंदगी को गवारा अब कैसे करे। दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू, तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू। वो चाहत जो हम में थी फिर से वही चाहत मांगू, तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू। दिल के दरवाजे पे फिर से तेरी दस्तक मांगू, तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांगू।
Anne, anne, Rakshi var ya, Kur'an okumuyor, demir hindi yiyor.
Seni aptal ve tembel kız. Annen olmadığı için sana Kur'an okumayı bedava öğretiyorum. Ama senin şu yaptığına bak, gizli gizli demir hindi yiyorsun. Kendinle birlikte utanmadan beni de günaha sokuyorsun.
Ne dedin? Buna da mı cüret ettiler?
Bakıyorum şimdiden korktun. Evlilik kararı vermeden önce iyi düşünmeni söylemiştim. Senin gibi saygın bir adamın bu durumda itibarını koruması kolay olmayacaktır.
Benim itibarım zayıflığım değildir Nergis.
<laughs> İtibarlı insan aslında en zayıf insandır. Ve de korkak.
Yanlış. Dünyadaki hiçbir boş tehdit beni kararımdan geri döndüremez. Seninle evlenmemin sebebi seni korumaktı. Ve ölene kadar sözümün arkasındayım.
Rakshi, Rakshi dinle.
Özür dilerim Rakshi.
Senin yüzünden her zaman dayak yiyorum. Benden bu kadar mı nefret ediyorsun? Keşke benden hoşlanmadığın kadar ben de senden hoşlanmasaydım. Ama bunu hiç beceremedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.